Teşekkür ederiz. Evet. Evet. Hasan Başkanım hoş geldiniz öncelikle. Hayırlı olsun. Hangi okula gidiyorsun? İnönü Okulu'ndan bugün Hasan öğrencimiz yirmi üç Nisan vesilesiyle bugün Keşan Belediyesi'nin başkanlığını yapacak. Hasan, bütün personel sana e, senin emrinde. Sen de geleceğin başkan adaylarından birisin. Başkan olabilmek için tek püf noktası var. Çok çalışmak, çok çalışmak, çok çalışmak. Evet, biz de sana şöyle bir çok çalışman için ben de sana bir çiçek veriyorum. Başkanım, buyurun, size bir armağanım olsun. Bir çiçek hediye ediyorum. Bir de sana böyle rozetimi takdim ediyorum. Evet. Evet, şöyle bir dön bakalım. Rozeti takmış olduk. Bir de satranç takımı hediye etmek istiyorum sana. Ee, çok çalışırsan başkan olursun demiştim. Satranç oyunu çok çalışmak isteyen bir oyun. O yüzden bunu öğreneceksin. Bir dahaki yıldaki yirmi üç Nisan'da ben öğrendim başkanım dersin. Tamam mı?